Elmamı yerse, arkadaşım Zeynep, Zeynep. arkasını dövse. Hadi bakalım Zeynep kim dönüyor? Aferin. Aferin, aferin. Hoş geldin anneciğim. Hoş buldum canım, vallahi katmerim. Nil hoş buldum, Sevda. Allah analı babalı büyütsün bir daha, bir daha, nice yılları olsa. Hoş geldin. geldiniz. <laughs> <laughs> Gel Dürdane ablacığım. Tamam, tamam yavrum <laughs> hadi. Arkadaşım Zeynep, evet. arkasını dönse. Ben Elmamı yerse, şey. arkadaşım Zeynep, evet. arkasını dönse. Aa Beyza, hoş geldiniz. <gülüyor> <gülüyor> ah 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 <laughs> ah, seni severim ben. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hii, seni yerim ben, şu tatlılığa bak. Ya sorma, o tatlılıkla gece üçe kadar uyumadı. Bizi de uyutmadı. <laughs> Bir hava değişimi olsun dedik. Hem de berenin bu güzel gününde yanında olalım istedik. İyi yapmışsınız, İyi yapmışsınız. E hayatlar nerede? Geliyorlar. <laughs> hadi bakalım, geçin buyurun. Sana <laughs> seni. hadi. Ya da. Orhan'ım oh ya senin belin ağrıyor. Bak bütün gün ayakta durdun. Gel boş ver. Sen otur hadi. Ya bırak sevdim. Çocukların gönlü olsun işte. Hoşlarına git. Gel bakayım Emre gel. Kutu kutu ne zaman beni affedeceksin? Ha? Ne zaman eskisi gibi ben sana gülüm diyeceğim. Sen kocam diyeceksin. Ne zaman bu ceza bitecek merak ediyorum. Bir söyler misin bana? Hello. Merhaba. Bu bizim melahat. Melahat abla. Aa. Melahat <laughs> abla. Ana. Melahat abla. Orhan. Sensin.